Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeker pancarı tatlısı yapacağız.
Evet.
Gösterelim anne. <laughs>
<laughs> Koca koca.
Arkadaşlar görüyorsunuz, şeker pancarımız köyden geldi.
Çocuk gibiler.
Dedik ki bununla çok güzel bir şeker pancarı tatlısı olur dedik. Değil mi anne?
Evet, güzel olur.
Başlayalım hadi.
Cevizle beraber yemesi güzel olur.
Heh. Sen de bir selam ver anne. <laughs>
Hoş geldiniz dostlarımız evimize. Buyurun. Bugün şeker pancarı tatlısı yapacağız.
Evet.
Dün Hatice abla getirmemiş bunu, sağ olsun köye gitmiş imiş, oradan getirmiş.
Evet. Buradan da ona selamlar. Duyuyorsunuz, cevizimiz de okey dedi.
<laughs> Buradan Hatice ablaya da selamlar.
Oğlum. Ceviz.
Şimdi bir keselim.
Bebişim. Tüh.
Ben başını keseyim, parçalayayım.
Utanmaz. Ha.
Fatma da soysun, olur mu dostlarımız?
Tamam. Bir tanem benim.
Evveli tabii köylerde giderdik. Pancara gideriz, kazarız ama bu da güzel olmuş ha. İyi sulak yerdeymiş bu.
Ya bayağı büyük. Arkadaşlar gerçekten biri 2 kilo 3 kilo var herhalde yani.
<laughs> Oo, bu pancar erkekmiş ama dur bakalım.
Bayağı büyük.
Pancar erkek.
Ya. Soymayacaksın anne.
Soyacağım. Hayır, ben soymayacağım. Parçalayacağım, sana şey yapacağım.
Ha.
Ben önce bak şöyle, önce bunu böyle parçalamamız lazım.
Pancarın erkeği de mi oluyor?
Şimdi şöyle, bu ortası delik olduğu zaman, ortası delik olduğu zaman erkek olur.
Öteki bıçakla yap anne. Ha.
Bu bütün olsaydı böyle o dişi olur ve daha güzel olur.
Ha. Bilgileri öğrendiniz arkadaşlar.
Bir de neden böyle erkek daha zor olur? Erkekte damarlar oluşur. Erkek pancarın içinde.
Ha.
Bunda inşallah yoktur. Vallahi yok, güzel.
Yok mu?
Yok vallahi.
Gösterelim arkadaşlar. Ne güzel.
Damarsız. Gerçekten çok şahaneymiş, çok güzelmiş.
<laughs>
Bu Ay Hatice abla dediğimiz kişi de Çivril'den, Kralan'dan o köye gitmiş.
Çok güzel kokuyor.
Ondan sonra oradan getiriyormuş.
Sen anne ha.
Benim sevdiğimi biliyor. Önce tabii yıkanacak tabii ki, böyle olmaz.
Yıkayacağız zaten değil mi bunları? Tamam. Heh.
Önce soyalım, doğrayalım. Ben sana vereyim. Sen soymayı da şey.
Evet.
Al bakalım, bunu soyabilirsin böyle.
Ver bakalım anne.
Ondan sonra doğrayacağız. Eline dikkat et aman diyor.
Tamam.
Aslında bıçakla etsek daha güzel soyarsın böyle mesela. Oyuk yerlerini bile alabilirsin şöyle de.
İlk baş şöyle bütünce soyayım da ondan sonra oyuk yerlerine.
Önlerde mi? Olur ha, şöyle ben koyayım. Ben bunu kese koyayım.
Ama gerçekten de iyi soyuyor. Ceviz dur ne?
<laughs> Çok güzel. Elleme hayvanı.
<laughs>
Elleme oğlum. O yenmez, tamam mı? Ceviz.
Meraklı melahatımız arkadaşlar.
O yenmez oğlum. Tamam annem, yapma.
Al iyi.
Hayır.
Heh. Heh.
<laughs> Kaç, kaç.
<laughs>
Aa, suya doymuş, çok güzel. Gerçekten.
Ya bayağı büyük büyük çünkü.
Bizim oralarda çok ekeriz. Biz de şeydeniz, Çivril'deniz de. Tabii geleli uzun zaman oldu. Köye gidip gelinmiyor. Ha, tabii insan sevdiği şeyleri unutur mu? Çocukkenden beri böyle şeyleri yerdik yani.
Bıçak verirsen anne bana bir tane.
Verem ha, bununla soy.
Heh.
Bunun o çabuk kırılıverecek korkusuna ben onu etmedim. Buna bununla doğrayayım.
Bu da çok büyükmüş ya.
Bir gün bizim kayınanın oraya gittik biz, ben bekardım ha. Oradan <laughs> nenengilin oraya.
Ha.
Terzilere gittik gömlek vermeye. Bizim nenem bir kabak pişirmiş ama Allah. Koca bir kazan, inanın bana, o da böyle böyle koca koca kapak gibi gibi kesmiş. Böyle ters döşemiş kazanın içine. Biraz şeker ekmiş, pişirmiş.
Hmm.
Sininin üstüne bir sıralamış. Bu masanın yarısı kadar zine ama büyük bir zine.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Biz de gittik.
Tertemiz soyduk.
He. Onların köye gittiğimiz zaman onlara uğramadan gelmezdik biz. Anam uğrardı. Nenen severdi anam gel.
Hı.
O yüzden bir uğradık. Bize de koyuverdi. Halen o kabağın tadı damağında duruyor. <laughs> O kadar kabak yaparım. Hiçbirisi ona benzemez. <laughs> İlla ki evvelkinlerin elinden mi? Değil mi bilmiyorum yani ama çok güzel yapmışmış.
Tabii.
Diyeceğim hani bizim o taraflarda pancarı kabakla bir kaynatırlar.
Evet.
Evet. Öyle olur. Daha da güzel olur ama şu anda kabak pazara dün neydi be? Pazar mıydı? Pazartesi. Pazartesiydi. Pazar günü almayı unutmuşuz biz.
Evet.
O yüzden bugün sadece pancar yapacağız.
Evet.
Bu çok güzel olur ha. Yaparsın. Pamuk gibi. <laughs> Pamuk gibi de çok güzel olmuştu.
Vallahi çok güzel.
Ha. Tadına bakayım mı?
Bak bakalım ben. <laughs>
Hmm.
Ben yemek istemiyorum.
Ama ben vallahi bak cımıcık ısır bak.
<laughs>
Gerçekten çok güzel. Hmm.
Hmm.
Bunun bir yemeğini yaparlar ki sorma.
Hakikaten şeker ya.
<laughs> Şeker pancarı zaten şaşkın.
Gerçekten şeker yani.
<laughs> Dur be.
Arkadaşlar ben kapıyı çalıyor, onu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kapıyı açtım geldim. Ablamın çocuğu, yeğenim <laughs> gelmiş.
Okuldan geldi de. Bugün şeysi, halk oyunu vardı.
Evet.
Onda biraz geç geldi o.
Evet.
Yapsın o da onlarla oyalanıyor. Demin müdür aramış. İki çocuk tokuşmuşlar çıkarken. Gözüne bir şey oldu. Biz müdahale yaptık ama demiş dedi bana. Baktık hiçbir şeysi yok çok şükür. Biraz geç uyudum demiş. İyi vurmuşlar bayağı demekler kafalarını birbirlerine.
Tabii.
Şeyler gibi, boşlar gibi. <laughs> Çocuk bunlar olabilir hepsi.
Tabii canım.
Şimdi ona baktık da pek bir şeysi yok şükür. Arada bir yeşillik olabilir baş kısımlarında bu.
Arkadaşlar.
Her yer, bu bozuk değil ha.
Evet. Kök değil mi anne burası? Kök kısmı.
Vay baş kısmı. Bu şu yaprakların olduğu yer var ya böyle.
Baş mı? Ha.
Orası bu baş kısmı. Ben de soyayım mı, yardım edeyim mi sana?
Yo, iyi. Ha, sen bilirsin anne, soyacaksan soy.
Tamam. Şu göbeklerini alıverem diyecektim ben. Şu göbek var ya şey olan yeri.
Ha, olur olur olur.
Heh.
Onlar olur.
Onunla. Heh.
Ha şöyle. Bu da burada dursun. Ha bak bunu bu suyu ha. Önünde soyun değil mi? İyi.
Hı hı.
Bu yeşil olan yerleri dostlarım şey değil yani. Bozuk değil ha. Bu yapraklarına yakın olan yerler var ya, baş tarafı. Buralar oraları yani. O her zaman her pancarda olur yani bunların şeysi.
Arkadaşlar bugün pazara gittim. Kadının biri ben şeker pancarı aldım.
<laughs>
Pişireceğim, ben severim çünkü bunu biliyorum da yapımını.
İyi dinle.
Şeker pancarı alacağım. Kadın merakına geldi yanıma. Usul usul yanıma geldi. Dedi abam dedi bir şey sorsam dedi yanlış anlamaz mısın dedi. Anlar mısın dedi. Ben de yok teyze buyur dedim, sor dedim.
Ha.
Dedi ki bunu dedi nasıl pişiriyorsun dedi. Ya teyze bunu mu soracaksın dedim. Sordum sonra sonra ya bunda yanlış anlaşılacak ne var dedim. Biz bunu dedim haşlıyoruz dedim. Ya da dedim fırında da pişiriyoruz ama fırında oldu mu çok elektrik yiyor dedim. O yüzden dedim genelde haşlıyoruz dedim. Ondan sonra kadın merakına bir tane de o aldı.
Ne yaptı acaba?
Dedim ki pazarcıya dedim ki abi dedim biraz dedim satıcı ruhu olsun sen dedim. Bu ne böyle put gibi duruyorsun dedim.
<laughs>
<laughs> Ama gel gel dersin dedim. <laughs> Değil mi?
Adam bilmiyor ki satması, <laughs> satarken tavsiyesi nasıl piştiğini.
Ha. Adam da durup durup bana ne demesin. Seni diyor gel diyor günlük diyor 250 lira diyor. Veren ben sana diyor gel diyor burada çalış diyor.
Yardım et bana.
Abi dedim ben dedim kendi işimi yapacağım dedim. Kendim dedim pazarcılık yapacağım artık dedim. <laughs> Sen ne işin var sen ne dedim.
<laughs>
Ama dedim biraz dedim satıcı ruhu olsun dedim. Put gibi de durma yani değil mi?
Ya hayır, her şey satıyor ama nasıl pişeceğini bilmeyebilir. Bilmezler zaten, pazarcı bu ya.
Abi ben bilmesem de satarım onu.
Al satar, bir şeysi yok ki kızım.
Ay ben bilmesem de satarım onu.
Ama nasıl bu adam iyi olmazsa ne edecek pişiren kişiye?
Almasın.
<laughs> Merak etmiş işte.
Ben <laughs> aba gel gel derim. Gel kız. Al bir pişir de ye derim.
Şimdi sormakta fayda var. Bir gün ben ev temizliğine gittiydim ya.
Ha.
O zaman hanımın birinde bu enginar. Enginar yapmış etli. Yiyorum. Ben bir garip geldi. Önce yemek istemedim. Dedi ki ama ye. Öyle ucundan ucundan alırken hani hoşuma gitti. Bunu dedim nasıl yapıyorsun Gönül abla? O da bana tarif etti. Geldim size de yaptım. Bu güzeldir bak böyle şeyler, yardımlaşma gibi.
Evet.
Mesela ben işe gittim yerlerde gördüğüm şeyleri orada görürdüm. Tabii onlar orada yiyorum. Ben yiyorum. Benim yemem önemli değil. Çocuklarım da yesin istiyordum. Aynı ben değişik değişik yediğim şeylerden. Onun da yesin, onlar da yesin. Börek görür gelirdim. Tatlı görür gelirdim. Böyle yemekler olurdu. Gelirdim hemen bunlara da yapardım evde. Şimdi benim o görüp gelip yaptıklarımı bunlar da çok seviyorlar. Arada size de yapacağım onlardan yani. <laughs>
Evet arkadaşlar annem bir gençken tabii biz daha küçükken ev temizliklerine gidiyordu.
Evet.
Tabii ki bu gocunulacak bir şey değil.
Yok. Hiçbir zaman utanmadım.
Herkes alın teriyle para kazanıyor.
Utanmam da.
Ben de utanmam yani. Niye annemden utanayım ki?
Bizi büyütmek için, okutmak için bunları yaptı. Ben de gururla söylerim yani. Ha, kötü bir laf söylemek isteyenin de alnını karıştırırım.
Diyemez, demez, kimse demez.
Ha, beni bilen bilir.
İnsanlarımız çalışmasını bildiği için öyle bir şey demezler.
Yani herkes ekmek parasının peşinde. Kimsenin ne çektiğini kimse bilemez.
Değil mi? Doğru. Doğru. Hani diyeceğim böyle pazardaki kadına gelecek laf. Çünkü o sende görmüş. Belki o da gidecek evde yapacak. Senin dediğin gibi tatlı güzel olacak.
Tabii. Kadın sağ ol abam, Allah razı olsun, görüp görüp duruyordum dedi.
Beğenecek.
Bir türlü soramadım kimseye de dedi.
Heh.
Sene dedi sorayım dedi.
<laughs> Ha, ben de bir soru vereyim ha.
Ha.
<laughs> İyi bak ne güzel. Belki sana dua edecek. Nereden biliyorsun?
Yani.
<laughs> Bunun biraz çıkıntısı olur. Hani kabuğu bilen olur yani dostlarım da. Olsun o kadar da çok iyiydi. Bir inek falan olsa da yine koymasak pek iyi bunu da. <laughs> Koyun kuzu olsa bayılır buna, bayılır bayılır.
Olacak inşallah.
Biz tarlayı sürdük mü mancar yerlerini topluğa gelirdik.
Ya.
Kalanlarına, başak derler ona.
Hmm.
Kalan küçüklerine böyle kırılanları kalanları topluğa gelirdik tarladan. İneklerimizi verdik. Bizim 8'den ineğimiz vardı. Çoğudu bizim ineğimiz.
Ya.
Ha. Sonra koca inek hastalanınca
Biz bunları şey yapalım.
yıkayalım.
Yıkayalım. Tekrar çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben bunları tertemiz yıkadım. Görüyorsunuz, tertemiz yıkıyoruz. Çünkü topraklı olduğu için toprakların hepsinin gitmesi lazım.
Evet.
Tertemizce yıkadım. Şimdi annem doğrayacak, ben de tencereye yerleştireceğim.
Evet dostlarım. Bunları nasıl doğrayacağım? Böyle halka halka doğranacak. Haranın içine döşedikten sonra önce bir haşlayacağız.
Haranı dediği tencere arkadaşlar.
Ya ben haranı derim. <laughs> Haranıya döşedikten sonra hani önce azıcık bir haşlayacağız.
<laughs>
Bayağı bir, bir buçuk saat kadar haşlanacak yalnız bunu diyeyim. Ondan sonra da tepsiye dizip fırına vereceğiz ki ondan sonra yiyeceğiz daha. Şimdi doğruyor. Çok büyük olmasın ki pişmekte zorluk çeker. Böyle böyle, böyle böyle iyiler. Tamam mı dostlarımız?
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle şöyle arkadaşlar. Yani gene de çok da küçük değil yani.
Evet.
Orta büyüklükte doğruyoruz.
Yani bir 4 parmak kadar olacak.
Şu kadarcık falan işte.
Bak 4 parmak geliyor. Tamam mı? Buradan al kızım. Hı.
Normal dizeceğim. Ver bana.
Şuraya koyayım da sen oradan al al koy.
Tamam.
Şöyle bunun altına koyayım. Şunu şöyle çekelim ha.
Tamam.
Aslında çok kolay bir tatlı. Çok da hani bir işesi yok. Acı, ne diyeyim? Acılığı yok. Tatlı, güzel. Şeker koymayacağız içine. Kendi şekerinden olacak ha.
Görüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar kaydı biraz böyle böyle döşeyeceğiz içine. En son döşedikten sonra da göstereceğim size.
Evet hayatım.
Bunları pazarlarda bulmak biraz zor oluyor da. Yine de oluyor da tek tük. Her zaman olmuyor dostlarımız.
Evet.
Arkadaşlarımız da şey böyle köyden kentten tanıdığınız olursa hani o zaman şey olur. Oy, elimi kesiyordum neredeyse ben.
Dikkat edeceksin anne.
İyi, büyüklüğü iyi değil mi? İyi. Bazı çok büyük olanları da ikiye bölüyorum da.
İyi iyi güzel. Hı hı.
Büyüklü küçüklü fark etmez. Önce haşlayacak olduğunuz için. Gel. Köylerde tanıdığınız varsa getirtirebilirsiniz. Çoksa hani olur gülüm.
Gerçekten tadı güzel oluyor arkadaşlar. Ya bir çayın yanında bile şeker atmadan bunu yiyorsun.
Evet.
Çayla birlikte çok güzel oluyor.
Şey Azeriler öyle yapıyor ya.
He, Azerbaycanlılar arkadaşlar böyle çayın yanına çayın içine şeker atmıyorlar.
<laughs>
Çayın yanına direkt çikolata, işte şeker, bu hani normal karamelli falan şekerli oluyor, bayram şekerli.
Evet.
Onlardan yapıyorlar.
Benim Azerbaycan'dan arkadaşım vardı.
Evet.
Mutlaka şeker koymazdı. Ağzına kıtlama gibi içer. Bazı öyle yapar. Bazı da hani şeker böyle reçel falan olursa tatlı olduğumuz zaman. Yani sorma şekeri alıyor ağzına ondan içiyordu. Ben hiç öyle bir şey bilmem ama nasıl oluyor dedim. Güzel oluyor derdi.
Seviyorlar demek ki.
Onlar seviyorlar yani. Oh. Bunlar iyi. Güzel güzel döşe alsın içindeki. Çünkü
Mesela anne bu şey de olur o zaman. Mesela konserve doldursan şeker pancarı reçeli
hayır durmuyor.
bozuluyor değil mi?
Ha, iyi olmuyor.
O zaman hemen yapacaksın, yiyeceksin yani.
Parlanıveriyor. Tabii. Pancar öyle dursun. Göm yeri olmayanlar, bahçesi olanlar bahçeye gömer zaten köy yerinde de. Burada şehir yerinde de olanlar şey yapabilir yani. Çanağı. Böyle saksılar var ya, çanak dediğim saksılar.
Hı.
Onlara gömersiniz. Orada durur. Arada su döküversiniz. Böyle dirice durur. Koca koca durur. Şey sert sert dururlar yani şey olmaz.
Hı.
Biz kendimize bir çuval koyardık kışa. Bizim kuyumuz olurdu.
Hı.
Damın arkasında, kapının arkasına kuyu kazardı. O kuyuda mancar olur. Pırasa gömersin, turp gömersin.
Hı.
Ona yiyeceğin zaman öyle açarsın kapağını, toprak koyarsın üstüne hava almaz. Açarsın üstünü kapağını, oradan çıkarsın, geri kapatırsın güzelce hava almayacak şekilde. Çıkar çıkar tertemiz mis gibi tazecik yersin yani.
Evet arkadaşlar biz böyle anlatıyoruz. Yani köye göçtüğümüz zaman sizi o videoya daha gelmedik ama köye göçtüğümüz zaman bunların hepsini size detaylı detaylı anlatacağız.
Evet, göstereceğiz de yaparken de.
İnşallah güzel planlarımız var annemle.
<laughs> Yani hepsini yaparken de göstereceğiz uygulamalı olarak.
Yaparsak çok güzel olacak. Evet.
Yerken de göstereceğiz. İnşallah sizlere de nasip olur. Bizlerin yanına uğrarsınız. O zaman yerimizi söyleriz.
Çıkın çıkın gelin.
Beraber gelirsiniz yeriz. Tabii ki bekleyeceğiz şeylerimizi ya. Tanıdıklarımız olur, takipçimiz olur.
Takipçilerimiz mutlaka gelsin zaten.
Gelir ha. İsteyenlere de gönderebilirim ha. O da olur bak, isteyenlere gönderebilirim de o zaman.
Tabii. Yorumlarda belirtirseniz istiyoruz biz de diye göndeririz yani.
Yani olur. O iyi iyi, tam güzel oldu. Tam aldı.
Böyle doğal ürünler yapıp arkadaşlar köye göçtüğüm zaman YouTube'da tanıtım yapacağım. Ve de böyle bir dükkan tarzı bir şey açacağım. Yani böyle doğal ürünler üstüne yöneleceğim arkadaşlar. Çünkü artık gerçekten devir çok kötüleşti. Ya bir kıyma bile, ya yapay kıyma mı olur Allah'ını seviyorsan?
Katkılı yeme hiç olmasa ondan iyidir.
Ha. O yüzden artık herkes doğala yöneliyor. Doğal en iyisi.
Tabii. Şimdi onun üstüne
Evet arkadaşlar şöyle gösteriyorum.
yakından göster biraz daha görünsün.
Şöyle gösterdim.
Ha şöyle. Evet dostlarımız. Güzel oldu be. Pamuk gibi oldu ha.
Evet.
Güzel.
Bir fotoğraf çekmeyek mi?
Bıçak şeye geldi. <laughs> Ben tutayım, sen çek getir.
<laughs> Şöyle arkadaşlar.
Çekecek mi? Ben tutayım.
Şuraya basarsan anne.
Ben tencere tutayım dur.
Hayır yetişemezsin oraya. Şuraya basarsan olur.
<laughs>
Şimdi buna su koyacağız değil mi?
Su katacağız dur. Bak buraya ben su koydum onu.
Şöyle şunları kenara çekelim.
Aha. Ne kadar dersiniz? Bunun gibi bir şişe suyu içer bu.
Üstünü geçecek kadar mı?
Yani hayır. Bu kendi de sulu olduğu için biraz su var yani, çünkü ıslaklı biliyorum.
Hı.
Güzelmiş, iyi sulamışlar çünkü bu arada. Hani yarıya gelecek şekilde bu. Mesela şimdi bu yarım. Bunu bir alalım buna. Bakayım bakalım göz kararı ne olacak. Evet. Evet, önce bir yarım şişe koyalım.
Tam yarısını.
Yarım şişe koyalım dostlarım.
Tencerenin yarısı.
Bu çektikçe suyunu kaynayacak. Çektikçe suyacak.
1 litre kadar arkadaşlar. Tencerenin yarısına kadar koyduk biz suyu.
Önce 1 litre koyalım. Ha, tencerenize bağlı. Tencereniz küçüktür. Yarısını yaparsınız, tamam mı? Büyüktür, gene yarısını yapın ama dikkatli olun, takip edin durun. Çünkü suyu hemen çekiyor. Gerekirse bu birer litreden 2-3 litre civarında bir su yer. Pişene kadar. Önce ondan sonra yumuşacık yersin. Fırına almadan yemeyin. O zaman da güzel olur da.
Evet arkadaşlar bütün aşamalarını çekeceğiz şimdi.
<laughs>
Bunu biraz haşlayacağız. Ondan sonra fırına dizip fırına vereceğiz.
Tabii tabii tabii.
Arkadaşlar bunu biz pişirelim. Pişme aşamasına kadar hepsini göstereceğim. Ocağa koyuyorum. Ondan sonra tekrar fırına verirken tekrar çekeceğiz.
Evet, tekrar göstereceğiz. Aşama aşama ara ara göstereceğiz dostlarımız.
Evet. Şimdilik hoşçakalın.
Beklen geliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Dün hani şeker pancarı tatlısı yapmıştık ya. Onu dün pişirdik. Hatta sabah 1-2 saat daha pişirdik değil mi anne?
Isıttık.
Bayağı uzun bir süre pişiyor. O yüzden dün çekemedik. Bugün devamı gelecek. Ben bir merhaba demek için geçtim. Sonrasını anneme devrediyorum artık. <laughs>
Günaydın, günaydın herkese. Evimize hoş geldiniz. Şimdi dünden hazırlamaya başladığımız pancar tatlısının devamını getiriyoruz. Sabahleyin akşam güzel 2,5 saat pişirdim. Sabahleyin bir yarım saat daha kaynattım. Ondan sonra onu şimdi sizin gözünüzün önünde dökeceğim ve fırına vereceğim dostlarım. Tamam mı? Şimdi bakın dumanına, bakın dumanına.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gözüküyordur umarım.
Gördün mü? Bismillah. Çok güzel olmuş.
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Böyle de yiyebilirsiniz.
Gördüğünüz üzere
Böyle de çok güzel tadı. Şimdi dostlarım bu böyle olur. Onu fırına vereceğiz. Fırından çıktıktan sonra da tahan dökeceğiz değil mi üstüne? Tabii tahan.
tahin dökeceğiz.
Evet, tahanla yiyecek.
Ceviz de dökeceğiz arkadaşlar.
Evet, tahan ve ceviz. İsteyen pekmezle de yiyebilir ama zaten pancar kendisi şekerli. İnanın buna bir bardak değil bir kaşık bile şeker dökmedik biz.
Evet.
Tamam mı? Şekersiz, kendi şekerinden pişti bu. Bir şekeri varmış ki sormayın ha. Ha bu arada da 1 litre su, sudan 2 bardak fazla su gitti yani. Haberiniz olsun buna. Sadece yaptığımız pancarları soyduk, yıkadık tertemiz. Ondan sonra tencereye doğradık, doldurduk dostlarım.
Hepsini bir borcama yapacaksın değil mi anne?
Tabii tabii tabii. Burada olur, yeter onun hepsi. Az da haşlama yapalım mı?
Nasıl?
Ama haşlama dursun mu diyeceğim. Böyle olacak.
Olur, fark etmez.
Haşlama da yiyebilir miyiz?
Olur.
Dur her an bir tepsi bir düzelteyim de.
Hı hı.
Az bir şey. Bunun haşlaması da çok güzel olur. İnanın bir denen. Çok şahane. Ya ben öyle yaş pastaymış, kuru pastaymış, şekerliymiş. Öyle bunlar doğal lezzetler, doğal tatlar bunlar. Az bir şeyimiz kaldı, bak bakayım bir.
Evet arkadaşlar, şöyle de bakalım.
Haşlama yapalım mı? Haşlama koyacağız mı?
Olur, fark etmez.
Kalan dibindeki suyundan azıcık gezdireceğim dostlarım. Çünkü fırına vereceğim. Dibi yanmasın diye.
Şöyle arkadaşlar.
Tamam mı dostlarım? Bunu da haşlama. Hemen bir tabaklık da haşlama koydum dibinden. Haşlama da severim kendim yani.
Evet.
Çok da güzel oldu be.
Evet.
Dur bakayım. Nerede o? Bir tane alayım buraya kapağı.
Bak.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Çok güzel. Ha şöyle pancar olduğu için hafif kıyırtısı olur zaten.
Çünkü lifli bir zaten bir meyve.
Tabii tabii. Lifli bir meyve olduğu için hafif kıyırtısı olur. Siz o kıyırtısına bakmayın. O kadar güzel olur. Bu 2,5-3 saat pişti tam.
Evet.
Şimdi dostlarım bunu fırına verelim biz.
Kaç dereceye ne kadar süre vereceğiz?
250 olsun. Bir 45 dakika olur.
Tamam.
Üstü hafif pembeleştiği zaman alacağız.
Tamam.
Tamam mı? Biz fırına verelim ki.
Evet arkadaşlar, o zaman ben bunu fırına vereyim. Ondan sonra tekrar piştikten sonra servis aşamasında size tekrar çekeceğiz.
Evet. Evet, beklen geliyoruz.
Şimdilik hoşçakalın.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şeker pancarı tatlımız pişti. Şöyle hemen gösteriyorum. Görüyorsunuz çok güzel kızardı. Evet anne, neler söylemek istiyorsun? <laughs>
Söylemeye hiç gerek yok, hemen dalıp yemek lazım. <laughs> Kaşıkla koyuyorum hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi sizin gözünüzün önünde bir tane hazırlayacağız.
<laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle de göstereyim.
Evet. O koyduğum suyundan hiçbir şey kalmadı bak dostlarımız. Ama gerçekten çok güzel olmuş.
Evet.
Şöyle atayım. Bunu biz öncelerden tandırda yapardık. Tandırda ekmek ederdik günlük akşama kadar gündüz. Akşamleyin de gece bir büyük bütün kabakla beraber 5-6 tane böyle koca koca pancarları bir atardık içine külün, kaynar közlerin içine. Üstünde bir kapatırdık. Sabahleyin kalktığımızda kabak pişmiş. Pancarlar pişmiş.
<laughs>
Çok güzel olurdu.
Evet arkadaşlar, üstüne de tahin ve ceviz gezdireceğiz.
Tahan koyacağım. Şimdi biz tahan deriz. Burada tahin diyorlar da ben tahan mahan. Susam ezmesi aslında. <laughs> Susam ezmesi güzel olur. Bakın dostlarım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Oo.
Anlatmaya hiç gerek yok. <laughs>
<laughs> Şimdi biraz daha koyayım azıcık daha.
Şöyle. Evet. Yeter anne.
Evet değil mi? Şimdi de ceviz koyalım üstüne.
Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum.
Geçen gün tatlımızdan kalan cevizimiz vardı. Yeniden kırmadım bugün. Tamam mı dostlarımız? O da böylece. Ekelim.
Evet. Evet arkadaşlar, gördünüz.
Oo, gerçekten.
Bol cevizli.
<laughs> Böyle yapayım. Yaptım. <laughs> Şimdi <laughs> dur bakayım, çatal getirmeyi unuttuk yemeği.
<laughs> Yiyecek mi?
Vallahi yiyeceğim şimdi, dur.
<laughs> Yemek artık göz hakkı olmasın.
Öyle mi yapalım?
Evet arkadaşlar, biz şimdi sizin gözünüzün önünde yemeyelim çünkü canınız istemesin.
<laughs>
Ya da istesin, bizden gelin hep beraber yiyelim. <laughs>
Muş olsun, muş olsun. Hepimiz yiyelim. Gelin, güzel olsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, Bugün sizlerle şeker pancarı tatlısı yaptık.
Evet dostlarım.
Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bizim tatlımız bize afiyet olsun. Hoşçakalın. <laughs>
Buyurun, hoşça kalın.